Merhabalar. Hoş geldiniz. Bu güzel akşamda, güzel pazartesi akşamında sizlerle beraber olmak çok müthiş bir şey, çok zevkli bir şey. Dün akşam da beraberdik, bu akşam da beraberiz. Limon ve tuz ve limon ritüelini yapacağız biliyorsunuz bu akşam. Üçüncüsü, benimle beraber başlayanlar için birinci Instagram'dan yazılı olarak başlatmıştım. İkinciyi geçen hafta yapmıştık zaten. Ondan sonra yayını bir teknik bir problem çıktığı için maalesef kaydedemediğim için bu haftada üçüncüsünü yine kayıtta oluşması için tekrar yapmak istedim. Ve tuz ve limon ile arın ritüeli. Ondan önce tabii ki gerçekten istiyor musun kitabıma gösterdiğiniz ilgi için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. D&R'da çok satanlardayız ilk çıktığı günden beri. Ve ilk kitabım Her Şey Değişir de yine ilginize ilgi göstermeye devam ediyorsunuz ilk kitabıma da hala. Ona da teşekkür ederim. Ve de ne yapıyoruz arkadaşlar? Gerçekten istiyorsan her şey değişir. Gerçekten istiyorsan her şey değişir. Ve de biliyorsunuz arkadaşlar bu hafta yeni olarak imzalı kitaplarım D&R'ın internet sitesinde sizlerle buluşmayı bekliyor. Dün de canlı yayın sırasında birkaç tane enerji akıtması yaptım. Şimdi de yine şöyle hemen sizin huzurlarınızda şöyle bir uçurtma sembolü ve bakalım bu kitap internette kime gidecek? Aşk kapıların açıldı. Şöyle gösteriyorum. Bunlar sınırlı sayıda arkadaşlar. Aklınızda olsun. Çünkü her birine tek tek bu şekilde yazıp enerji akıttığım için tabii vakit alıyor. Aşk kapısına enerji akıttım. Bir tane daha imzalayacağım şimdi. Ve bunda da şöyle Bunda da araba al. Kapın açıldığıyla mühürlememizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle, evet. İki tane de böyle yine huzurlarınızda imzalamış oldum. Evet canlar, çok soru geliyor. Gerçekten istiyor musun, imzalı kitapları nasıl alabilirim diye. D&R'da ayrı bir link var, imzalı. Onun dışında da internette bir kesinti oldu, kusura bakmayın. Onun dışında da her istediğiniz ritüeli her zaman yapabilirsiniz kitaptaki. Ve biliyorsunuz diyelim ki Ocak ayı ya da Şubat ayı, ayın sonunda o ayla ilgili ritüellerin görsellerini bulabilirsiniz. Ayrıca şöyle göstereyim. Birazdan yorumları kapatacağım zaten ritüel sırasında. Şimdi sorunuz varsa onları almaya çalışıyorum. Çünkü. Ve de arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ramazan ayı da geldi. O da hepimize güzellikler, mucizeler, şans, bolluk ve bereket getirsin. Bu haftaki yayınlarım bundan sonra 9'da iftar saatinden sonra Allah bütün dualarımızı kabul etsin inşallah. Perşembe günü bir şaman davuluyla dileklerimiz kabul olsun meditasyonu yapacağım. Ve pazar günü de yine haftada seçeceğim bir ritüel ve de öbür haftaya bakış. Yine eğer kitaplar yanınızda olursa ödevleri, yazıları, testleri, hikayeleri tabii ki daha kolay takip edebilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar gerçekten istiyor musun kitabımdan sizin çok sevdiğiniz tuz ve limonla arın ritüelinin üçüncüsünü gerçekleştireceğiz. Çok sorulu, her hafta aynı dileğimi dilememiz gerekiyor diye. Evet, her hafta aynı dileği dilemeniz gerekiyor. Ya da ilk hafta dileğinizi dilediniz ve oldu. İkinci ve üçüncü hafta da yine aynı şekilde devam ediyor olmanız gerekiyor. Evet, şimdi ritüel malzemelerini saymak istiyorum. Beyaz bir mum, Bir kase su, biraz tuz ve limon arkadaşlar. Eğer kaseye fazla su koymanıza gerek yok çünkü sonra artıyor. Evin içine serpiyoruz biliyorsunuz dışından başlayıp. Kalanları da lavaboya dökebilirsiniz. O çok soruluyor. Baş ağrısı, işte evde bir şeylerin kırılması, nazar çıktığının belirtisi. Bu da tabii ki nazarda çıktıktan sonra, olumsuz enerji de evden çıktıktan sonra ne oluyor? Dileklerimizin olmasına yer açılmış oluyor evde. O yüzden hem nazarı çıkarıp hem de dileğin olmasına yer açmak çok çok önemli. Evet ve bu hafta ilk defa yapacaklar da bir diye sayarlar. Önümüzdeki hafta içinde herhangi bir gün yapıyor olmanız yeterli. İlla ki pazartesi, pazartesi, pazartesi diye gitmeye gerek yok. Her hafta içerisinde bir gün yapmanız yeterli. Evet, şimdi arkadaşlar yorumları kapatıyorum. Şöyle. Evet. Evet, şimdi ritüel malzemesi olanlar ritüel malzemelerini hazırlayıp önüne otursunlar. Eğer ritüel malzemeleriniz yoksa ne olacak? Sadece niyet enerjisine geçeceksiniz. Zaten aynı ortak enerji alanındayız. Ve de ne yapıyoruz arkadaşlar? Her zaman benim ritüellerimde genel olarak her zaman demesem bile ateş elementiyle yani mum yakarak ritüele başlıyoruz. Bu da ne için gerekli? Dileklerimizin olmasının hızlanmasına yardımcı oluyor. Ateş elementi hız kazandırır, enerji verir, çabuklaştırır. O yüzden ritüellere genelde mum yakarak başlatıyorum. Sizler de eğer ritüel malzemeleriniz varsa, önünüzde ise mumunuzu yakın lütfen. Eğer yoksa da niyet edin. Zaten ortak enerji alanındayız. Şimdi ev halkı, arkadaş, çocuk, kardeş, bütün yapmak isteyenler, eş, şöyle rahatça bir kanepeye oturun, uzanın ya da yere uzanın lütfen. Gözlerinizi kapatın ve benim sesime odaklanın lütfen. Bazı yerlerde benim arkamdan zaten tekrarlamanızı rica edeceğim. Bunu da zaten belirteceğim. Siz de içinizden ya da dışınızdan evinizin ortamına göre tekrarlarsınız. Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz arkadaşlar ve sesime konsantre oluyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz.
Ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve her nefes alışımızda içimize bolluğu, bereketi, huzuru ve neşeyi çekiyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Şimdi yukarıdan aşağıya inen sarı ışıkla tüm bedenimiz, zihnimiz, ruhumuz, bilinçaltımız, artık işimize yaramayan atalarımızdan aldığımız inançlarımız, bakış açılarımız temizleniyor, arınıyor ve dönüşüyor. Bugünden itibaren tüm bilinçaltı, işimize yaramayan kayıtlar, tüm işimize yaramayan kök inançlarımız ve bakış açılarımız değişiyor, arınıyor ve şifalanıyor. Yukarıdan aşağıya inen sarı ışık özellikle kalbimizi temizliyor. Kalbimiz arınıyor ve ışıl ışıl parlamaya başlıyor. Lütfen benim arkamdan şu sözleri söyleyin. Bugünden itibaren evimdeki, işimdeki, bedenimdeki, zihnimdeki tüm blokajları ve tüm işe yaramayan sıkışmış enerji kalıplarını, olumsuz bakış açılarını, olumsuz enerjileri ve negatif enerjileri gönderiyorum, etkisizleştiriyorum ve iptal ediyorum. Bugünden itibaren bedenimde, ruhumda ve zihnimde, evimde, işimde, ofisimde ve arazimde işime yaramayan tüm olumsuz enerjitik kalıpları, Negatif enerjileri gönderiyorum, etkisizleştiriyorum ve iptal ediyorum. Ve boşalan yere tüm dileklerimin gerçekleşmesini, koşulsuz saf sevgiyi, bolluğu ve bereketi, huzuru ve neşeyi, sevgiyi, aşkı, mutluluğu, şansı ve bereketi koyuyorum. Ve olumsuz tüm enerjilerden boşalan yere dileklerimin kabul olmasını, bolluğu ve bereketi, neşeyi, şansı, huzuru, iyi haberleri, evliliği, araba, ev almayı yerleştiriyorum, yerleştiriyorum, yerleştiriyorum. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve şöyle bir geriniyoruz, geriniyoruz, geriniyoruz ve hazır olduğumuzda gözlerimizi açıyoruz. Evet. Evet. Şimdi ritüel malzemesi olanlar kasenin içindeki suya yarım limonu sıkıyorsunuz arkadaşlar. Limon ve tuz nazar frekansını, olumsuz enerji frekansını, blokajları almak için çok kuvvetli frekanslardır. Çok yüksek frekanslardır. Ve evinizdeki, işinizdeki, ruhunuzdaki tüm olumsuzluklar gittiğinde, tüm blokajlar iptal olduğunda ve etkisizleştiğinde bir alan ortaya çıkıyor. İşte biz bu alanı dilek dileyerek dolduruyoruz. Limonumuzu sıktık. Şöyle tuzumuzu da döktük suyun içine. Şöyle.
Ve ondan sonra suyla limonu ve tuzu karıştırıyoruz. Böylelikle negatif enerjiyi, olumsuzlukları çekmek için çok kuvvetli bir karışım frekans oluşturmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bu suyu bekleyeceğim ben. Önce evin kapısının dışına çıkın. Çünkü kapıyı açıyoruz ya eve girip çıkmak için. İşte oradan başlıyor evin içine olumsuz enerjilerin girmesi. O yüzden kapının dışına çıkın. Ve şöyle az az arkadaşlar, her yer çok ıslanıyor diyor bazı arkadaşlar. Şöyle az az yapmanız yeterli. Şöyle biraz fıske fıske şeklinde. Ben bekliyorum sizi. Önce kapının dışına çıkın. Ondan sonra evin içine girin. Salon, yatak odası, oturma odası, mutfak, banyo, çocukların odası. Her yere şöyle az az, az az bir serpiştirin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben çok az yapıyorum. Yani suyu az koymuş olmama rağmen yine de bayağı arttı. İşte bunu da lavaboya döküyorsunuz ondan sonra artan suyu. Bekliyorum ben. Şöyle ne yapıyoruz? Kapının dışından bu negatif enerji, bütün olumsuz enerjiler, bütün blokajlar, bütün birikmiş, o bizi tıkayan, yeni bir şeye başlamamıza engel olan tüm o enerjitik olumsuz kalıpları temizleyecek olan çok yüksek bir frekans oluşturdu. Ve onu da ne yapıyoruz? O frekansı kapının dışından başlayıp tüm eve ufak ufak serpiyoruz arkadaşlar. Limon, tuz ve su arkadaşlar. Ve de kalan suyu da ne yapıyoruz? Lavaboya döküyoruz. Ve bir şey demenize gerek yok. Zaten daha öncesinde sözlerimizi söyledik çünkü. O su hafızası olan bir element olduğu için biz meditasyon yaparken tüm söylediklerimiz kodlandı zaten. O yüzden merak etmeyin, ekstra bir şey serpiştirmenize gerek yok. Bu arada serpmeniz bitip yerinize geldikten sonra arkadaşlar işte benim ritüellerde en çok sevdiğim yerlerden birine geliyoruz. Dilek dileyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çiçeklere dökmeyin arkadaşlar limonu, tuzu. Çiçek kurumasın. Lavaboya dökün. Sarı kağıt da ritüel alanımız. Sarının frekansını kullanıyoruz nazar enerjisinin çıkmasında. Ve de Arada sorulara da cevap vermeye çalışıyorum da. Bir çimdik tuz çok güzel. Tam yemek tarifi gibi oldu yalnız. Çok tatlısın. <laughs> Ve şimdi arkadaşlar dilek dileme zamanına geldik. 3 hafta boyunca aynı dileği diliyoruz. Dilekler nasıl dileniyor diye çok soruluyor. Gerçekten İstiyor Musun kitabında da dilek dileme örnekleri var. Bir önceki kitabım Her Şey Değişir kitabında çok detaylı konu konu dilek dileme örnekleri var. Ama ben burada kısaca söyleyeceğim tabii ki size. Dilekler olmuş gibi söyleniyor. Yani araba aldım, ev aldım, evlendim, hayırlı bir çocuk sahibi oldum, yeni iş açtım, yeni işe girdim, terfi aldım, maaşım arttı. Bu şekilde yapıyoruz. Ve de şimdi serpme işlemi bittiyse arkadaşlar dilek dileme zamanına geldik. Şöyle bir gözlerinizi kapatın. Ben de kapattım. Ve de dileğimi diledim. Evet. Ve dileğinizi diledikten sonra arkadaşlar mumu söndürüyoruz. Ve ritüeli bu şekilde bitiriyoruz. Bu üçüncü haftamızda arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yine 7 gün arayla çünkü tekrar başlanabiliyor. Eğer önümüzdeki hafta yine limon ritüeline birinci haftadan tekrar hep beraber başlamak istiyorsanız, yine böyle canlı yayında yapmamı istiyorsanız mesaj atarsınız. Haftaya tekrar limon ritüeline hep beraber yaparak başlayabiliriz. Evde bir şeyler kırılabilir, bir şeyler bozulabilir, baş ağrısı yapabilir. Bunlar hep nazarın çıktığının işaretleridir arkadaşlar. Bazen de hiçbir şey olmaz. Bu nazar çıktı mı diye bazı arkadaşlar tereddüte kapılıyorlar. Evet, tabii ki çıktı. Önemli olan bizim o frekansı eve yaymış olmamız lazım. Bazen de nazar öyle kendiliğinden çıkıverir. Bir şeyin kırılmasına gerek kalmaz. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu özellikle blokajlanmış tüm işlerin kilitlerinin açılmasında, tüm olumsuz enerjilerin evden, işten, ofisten dışarı atılması için çok çok kuvvetlidir. Ve serpme bittikten sonra da mutlaka dilek dileyin arkadaşlar. Çünkü o saflaşmış bir enerjiye sahibiz o anda ve onu güzel bir dilekle taçlandırmamız gerekiyor. Evet. Bu haftanın biliyorsunuz ritüel listesi dün üstünden geçmiştik zaten. Bugün yeni ayda 4 yapraklı yonca ritüeli vardı kitabımda. Yarın atalardan gelen blokajları kaldır ritüeli var. Çarşamba çok önemli bir ritüel. Kelt düğümü ritüeli. 938 aşk, 777 mucize ve 520 mucize frekanslarını kullanarak bir ritüelimiz var. Perşembe evlerimize, işlerimize şans getirmek için tavus kuşu.
Cuma sınavlarda ve iş yerlerinde başarılı olmak için 7-7-7 sınavda başarı ritüeli. Cumartesi ben kimim testi yaptık biliyorsunuz. Burada hepinizi tek tek okudum zaten. Ve pazar günü de eve dileklerimizi düğümleme fiyonk ritüelimiz vardı. Onu da yaptık zaten. Ve bugünkü limon tuz ritüelini de hep beraber yapmış olduk. Ve imzalı kitaplarım sınırlı sayıda 15 çeşit kapıların açıldı mührüyle arkadaşlar. Hepsini böyle tek tek ellerimle imzaladım. Tek tek enerjimi akıttım. O yüzden çok heyecanlıyım. Kime ne gidecek diye fotoğraflarınızı çekip atarsanız çok çok sevinirim. Ve de Perşembe günü artık tabii ki yayınlarımız biraz daha geç yapacağım. 9'da yapacağım. Ramazan geldi, hoş geldi. Evlerimize, işlerimize, hayatımıza bereket ve bolluk getirsin. Tüm dualarımız kabul olsun. İyi Ramazanlar dileyerek Perşembe günü sizleri tekrar yayınıma bekliyorum. Hepinizi kocaman kocaman öptüm. Bay bay.